<laughs> Bu kutularla oynamayı seviyorum. Şimdi kocaman bir kule yapacağım. En büyükten en küçüğe doğru koyalım. Hop. <laughs> Eh, eh, Mini, mini evladım. Efendim teyzeciğim. Benim için manava gider misin çocuğum? Beş tane elma, üç tane muz, bir tane karpuz. Bir dakika, bir dakika teyzeciğim. E, manava giderim gitmesine ama ben bu kadar şeyi nasıl aklımda tutacağım ki? Ah, haklısın çocuğum. Keşke sana bir liste yapsaydım. Ee, tamam tamam. Ee, benim bir fikrim var. Şimdi hepsinin e, fotoğraflarını çekebilirim. Kaç tane elmaydı? Beş tane çocuğum. Tamam. Beş tane. Hmm. Elma. Çekiyorum. <laughs> Tamamdır. Hemen alıp geliyorum. <laughs> Sağ ol mini evladım. Taptaze yeşillikleri de koyalım tezgaha. Merhaba, kolay gelsin. Ben biraz meyve alacağım. Hangisinden ve ne kadar istediğimi resimlerde görebilirsiniz. Buyurun. Aa, ne kadar akıllıca. Tamam, şimdi hemen hazırlayıp veriyorum. Bir bakalım elmalar neredeymiş? Beş tane elma. Bir, iki, üç, dört, beş. Elmalar tamam. Başka ne istiyormuş? Üç tane muz. İşte muzlar burada. Bir, iki, üç. Bir tane de karpuz. Bu da sonuncusu. Tamamdır Mini. Siparişin hazır. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Yine bekleriz. Hoşçakalın arkadaşlar.